Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Blackpink'in birkaç gün önceki Paris'teki konserinde kızlar sahnede şarkı bitiminde fanlarla sohbet ederken Lisa ve Rose sürekli kendi aralarında konuşup Blink'lerle sohbet ediyor. Jisoo ve Jennie ise onların konuşmasının bitmesini bekliyor. Fakat konuşma bitmeyince Jennie elindeki mikrofonla direkt konuyu değiştirip Blink'lere bir şeyler söylüyor. Bunu fark eden Lisa biraz utanıp Jennie'nin yanına gidiyor ve daha sonra özür diliyor.
So we were like, what? One? Not even what? One? One year? Well, shall we introduce our amazing band to, to Paris now?
Oh, we just don't want to.
I'm so sorry, guys. One year. Well, shall we introduce our amazing band to, to Paris now?
Oh, we just don't want to.
I'm so sorry, guys.
We can stay here all night practicing. So we're gonna introduce you guys to the band. Oh my god. So these guys.
Rose ve Lisa kendilerini konuşturmaya kaptırdığı için Jennie ve Jisoo haliyle sıkılmışlar. Zaten daha sonra Lisa herkesten özür diliyor. Olabilir bazen böyle şeyler. Sizler konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay.